Arkadaşlar, bugün sizinle beraber tarla oyunu oynayacağız. Bunların da hemen yerleri doluyor. Ben neyse, iyi iyi. Ben şunların ambarlarını temizleyeyim, onların eşyalarını alayım. Hop. İyi iyi. Bir sürü param oldu. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü param var ya. Arkadaşlar, yani bu oyunda benim en çok istediğim, ben ilk önce bu yerleri, buradaki yerleri açacağım. Şu azalttığım yeri açacağım. Orayı açmayı çok istiyorum. Ben şunları bir vereyim. Hop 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 hop. Hoppa. Şuna yardım edeyim de. İyi ki ben bunları almışım. Çok iyi çalışıyorlar. Ben bunlardan bir tane daha alayım. Şunları da keseyim, bir tane daha alayım. Yani bana bu kadar yetmiyor. Benim bir sürü yerim var. Geçtirelim. Hoppa. Allah, bu değilmiş. Diğer çarpıymış. Yuh. Ben şunları da alayım. Hop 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 hop. Bir sürü param var. Ben bunları 50 bine çıkartıp bütün paramı harcayacağım. Bir, bir, tam bir, bir, ya, 1000 lira bile kalmayacak elimde. Bütün param gidecek. Onları ben yer için harcayacağım hepsini. Buraya az para. Ben şu elmaları da alayım. Ağacı salla diyor. Ben de ağacı sallıyorum. Tamamdır. Bu kadar yeter. Hepsini verelim bakalım. Bir sürü param oldu. Ben gideyim şunları, bunları da vereyim. Hoppa. Buraya da ben bir almak istiyorum. Buraya da alacağım bir tane.
Burası hep boş duruyor. Sulama işini de o yapsın. Ben şu yeni sütünü alayım. Hop hop hop. Şu kısmı bitireyim. Tamam. Artık geriye kalanları da sen yap. Ay. Domatesçi çok pahalıymış ya. Olsun be. Olsun be. Hadi. Yeni hayırlı olsun. Bir sürü param olacak bunun sayesinde. Geliştir. Geliştireyim. Oo. Bak. Bedava. Hiçbir şey yapmadan her yeri bitirdim ben. Alıyorum ben bunu. 1 milyon daha alayım ben buradan.
Genç kızların modaya olan ilgisini de gören Orkid'le beraber güçlerimizi birleştirdik. Özgür genç kadın ruhunu yansıtan cesur tasarım.
Hoppa. Hop. Oldu. Bakalım 50 binim olacak mı? Hop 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 hop. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Allah. Ben şunları vereyim de öyle gideyim. Ben bunları da vereyim. Ambarları da olmasın. Şunların ambarlarını temizleyeyim. Ne var ne yok alayım. Çok fazla oldu. İyi. İyi ki ben buraları, bu tarlayı çok büyük yapmışım. Diğerleri bitirmeden yapabiliyorum. Ne kadar veriyor? Aldım. Bayağı veriyormuş.
Tabii 7'ye gidersen ilk önce ölürsün yani. 3 yapacaksın, 7'ye gideceksin. 10'a gideceksin. Kalkanı alacaksın. Sonra diğerlerini saldıracaksın. Oradan öyle gideceksin. Hepsini sıra sıra saldıracaksın yani. Saymayı bilmiyor bu ya. Bayağı param var. Ben şunları vereyim. Mısırım da kalmış. Bunları da vereyim. Alayım paracıklarımı. Yok almayayım. Bunları da alayım. Hop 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 hop. Çalış. Ben senin işin hemen bitiyor. Alt tarafı bir buraya yapacaksın ya. Sana yardım ediyorum. Tek başına yardım edeyim işte. Senin işin zor. Hoppa. Hadi sana da bu kadar sana da bu kadar yardım yeter. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Ben sana üzerindeki üzümleri de alayım. Hoppa tamam. Yok. Elmalar tamamen bitsin sonra alacağım. Şimdi ben yumurtasını da aldım. Tamamdır. Barım mı doldu? Tamam. Hemen temizliyorum şunları da. Tamam tamam. Daha fazla deme. İşten kovarım seni. Hı. Bu senin için.
Bir pilav alabilir miyim kardeşim be?
Bir daha yapacağım.
Tamamdır abi.
Hadi bakalım. Bak yeter. Yok. Hoppa. Nasıl? Sevdin mi iş yerini?
Tamam. Ben bütün bunların hepsini satıyorum. Şimdi ben şunları alıp öyle yapacağım. Şunları da alayım. Hop hop. Hop. En iyisi şunu alayım. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Tamamdır. Yok, istemiyorum. Bakalım ne kadar geliyor. Bayağı bir para geldi. Ben bunları burada alayım. Hop. Tamamdır. Senin ambarının dolmasına yardım edeceğim. Ben hiç kesmeyeceğim. Senin ambarın dolsun bakayım. Her yeri yapalım. Bu oyun çok saçma bence. Bu oyunu oynayanlar varsa oynamasın. Oyun çarpı varmış. Bas bas. Çarpıya basıyorum. Tamam. Hop. Arkadaşlar bu oyunu çok seviyorum. Ben çok keyif alarak oynuyorum.
Tarla oyunu yazınca çıkması lazım. Tarla oyunu deyince çıkıyor. Yani oyunu yüklemeyi istiyorsanız tarla oyunu yazmanız yeter. Ha, tamam. İyi, bunların ambarı dolmuş yine. Hoppa. Şu ambarları da temizledik. Bu elmaları da alalım. Hadi yap. Ben şunları alayım. Hadi. Ben alayım bunları. Tamamdır. Ben bunları vereyim. Bakalım ne kadar oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. 50 51 bin liram oldu. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz.